Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ifavvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve men yebtağ gayrel İslam dinen felen yuqbele minh ve huve fil ahireti minel hasirin. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem hucibetin nâru bişşehevât ve hucibetil cennetu bil mekârih. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Pek aziz ve muhterem, kıymetli kardeşlerim, bir cumamız daha mübarek olsun. Allah bugünlere de kavuşturdu. Çok duacı olalım, çok şükreden olalım. Bunlar bizim cennet bayramımız olsun inşallah. Cennette beraber olmayı nasip etsin Rabbimiz. Evet, onun için hep cemaatimize, bütün kardeşlerimize, televizyondan izleyen kardeşlerimize de devamlı dua ediyoruz. Kadınıyla, erkeğiyle ahirette, cennette olalım. Habibiyle buluşalım. Evet, o müminlerle, o sevdikleriyle Allah'ın buluşalım. Güzel güzel ebedi cennet nimetlerine ve cemal-i ilahiye kavuşalım diye dua edelim. Ve bu arada hastalara şifa, dertlere deva, borçlu kardeşlere de edalar niyaz edelim. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'dan kıymetli kardeşler. Bütün bunlar için olması gereken şey ne? Allah katında yegane din İslam'dır diyordu Peygamberimiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelen Kur'an'da en son kitabımızda Cenab-ı Hak değil mi? İnne dine indallahi İslam. Kur'an-ı Kerim'in evet o ayeti kerimesine baktığımız zaman ki hutbelerde de okurlar hocalarımız, Allah katında yegane din İslam'dır.
Onu yine pekiştiren ayetler pek çok kardeşlerim. Başta okuduğum ayet-i kerimede dedi Cenab-ı Hak, kim İslam'dan başka bir din arayacak olursa ondan o asla kabul edilmeyecektir. Zaten din olmaktan çıkmıştır. Hristiyanlık, Yahudilik olsa bile çıkmıştır. Diğer batıl dinler, putçuluklar, güneşe tapanlar, ateşe tapanlar zaten hiçbir zaman kabul görmeyen bir şey, putlara tapanlar değil mi kardeşlerim? Evet, onların değerlerinin de aslı bozulmuş o Tevrat'ın, İncil'in, Zebur'un. Dolayısıyla mümin kardeşlerim, tek ve yegane kitabımız Kur'an. Kur'an'daki ayetlerde bunlar ve daha nice ayetler var ki Allah Resulü'nün hadisleri de vardır ki hepsi İslam'ı haykırıyor bize. Allah Celle Celaluhu İslam'ı yaşamayı nasip ve müyesser kılsın. Başkaları, bazı insanlar değişik gruplar, değişik inanç sistemlerini ortaya koymaya çalışıyorlar. Allah'ın dinini, Resulullah'ımızın sünnetini bozmaya çalışıyorlar. Onlar da yeni bir din icadına kalkışıyorlar. Onlar helak oluyorlar kardeşler. Cenab-ı Hak muhafaza eylesin. Onun için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ne güzel buyurmuşlar, değil mi? Ben size iki şey bırakıyorum ki onlara sarıldığınız müddetçe asla sapmazsınız. Birisi Allah'ın kitabı Kur'an, diğeri benim sünnetimdir. Sünnete yapışan Kur'an'ı hayata geçirir zaten. Değil mi? Peygamberimiz şunu yapmış, biz de yapalım. Peygamberimiz namazları böyle kılmış, orucu böyle tutmuş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem haccı böyle yapmış. Efendimiz ilave namazlar, nafile namazlar, sünnet namazlar şunları yapmış. Biz de ona uyalım. Efendimiz yerken, içerken, otururken, kalkarken, eve girerken, çıkarken, camiye girerken, çıkarken şöyleymiş, şöyle yapıyormuş. Onları yaptığımız zaman Allah bize en güzel örnek kimi göndermiş? Cenab-ı Hak. Üsve-i Hasene. İşte Kur'an'ın canlı timsali Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ona uyacağız kardeşler. Ama insan nefsi, hadis-i şerif okuduk ya, öyle buyuruyordu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, cehennem nefse hoş gelen şeylerle çevrilmiştir. Yani namaz yok, ibadet yok, taat yok, günahlar var, nefsine hoş, hoşuna gidiyor, haramlar oraya doğru gidiyor. Kafelere, meyhanelere, şuraya buraya gidiyor, statlar dolduruyor, bilmem ne yapıyor, hoşuna gidiyor. Allah muhafaza buyursun. Zinaya gidiyor, kumara gidiyor, içkiye gidiyor. Kardeşlerim, Nedir? Cehennem. Nereye gidiyorsun? Cehenneme gidiyorsun. Ey gafil insan, kendine gel. Allah korusun. Cennet ise tam tersi. Namaz, ibadet, kulluk, haramlara dikkat etmek, kul hakkına dikkat etmek, Allah'ın yasaklarına dikkat etmek, boş vakit geçirmemek, ibadetle, zikirle, şükürle kendini doldurmak, taşırmak, değil mi? Ne kadar güzel, ne kadar eşsiz. Ya, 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 ya. Cenab-ı Hak bize bu güzellikler nasip etsin kardeşlerim. Onun için müminin, müminin Allah'a kul olma gayreti çok güzel. İşte küçücük yavrularımızı, yaz kursunda talebelerimizi, yine kış günlerinde yazda dahi hafızlarımızı, alimlerimizi görüyoruz. O çocuklar öyle yetişiyor, öyle gidiyor. Kardeşlerim sakın çocuğumuz iki üç yaşında, kız çocuğumuz dört yaşında, onu açık saçık giydirelim demeyin. Kapalı giydirmeye yavaş yavaş başlatın. İleride o çocuğu alıştıramayız. Cenab-ı Hak korusun. Eskiden bizim kızlarımız nasıldı? Örtüleri öyle güzel, maksileri öyle güzel. Allah Allah. Hayran kalırdık. Ne kadar güzeldi o çocuklarımızın edebi, hayası. Mahvettiler şimdi. Her taraflarını açtılar. Ondan doğacak çocuk nasıl olacak onu düşünüyoruz değil mi? Kardeşlerim, onun için müminler olarak yavrularımıza imanı, İslam'ı, Kur'an'ı, edebi, hayayı, iffeti öğretelim. Giyinmeyi, kuşanmayı. Bak kızım, cennet elbisesi bunlar. Cennette de böyle kapatacak Cenab-ı Hak seni. Cennet elbiseleri giyeceksin. Eğer burada açılırsan, saçılırsan ahirette cennet elbisesi göremezsin, doğru cehennem. Bunun başka bir yönü yok ki. Var mı? Yok. Gidenler hep öyle zaten belli. Orada onu görüyorlar. Ah, tevbe etti, istiğfar etti, örtündü. Cenab-ı Hak'tan af diledi. Allah günahları bağışlar o başka. Şirk koşmadıkça değil mi? Son an, sekerat-ı mevt hali gelmedikçe, kıyamet saati gelmedikçe Allah kullarını bağışlar. Onu yaptıysa ne güzel ama yapamadan gittiyse. Onun için yarın diyenler helak oldular buyuruyor değil mi? Yarın, yarın, yarın. Ne güzel demiş şair, her zaman söyleriz ya. Ey kul, etme dünya nazı, sen de kıl namazını, yarın kılarım diyenin dün kıldık namazını. Ne? Cenaze namazını kılmışlar, uğurlamışlar. Hani yarın başlayacaktın namaza? İbadete yok. Kardeşlerim, onun için bakın yaz günleri ne kadar güzel. Elhamdülillah çocuklarımızı yaz kurslarına gönderin. Camimizin altı tamamen yaz kursu talebeleriyle dolu elhamdülillah. sekiz yüz bin tane çocuk geliyor elhamdülillah şu Ashab-ı Suffe külliyemize. Kızlı erkekli elhamdülillah Teala. Niye? Namazı görsün, ibadeti görsün, Kur'an'ı görsün, İslam'ın şartını, şehadeti, tevhidi öğrensin. Değil mi? Bütün bunlar nedir? Kazançtır.
Allah bize bunun şuur ve idrakini nasip ve müyesser kılsın mümin kardeşlerim. Onun için gayret edelim, çabalayalım, Allah yolunda elimizden geleni yapalım. Allah'ımız kuluna öyle buyuruyor bakın. Ya eyyühel insanu ma garreke bi rabbikel kerim. Allah Allah, müthiş. Ellezî halakake fesevvâke feadelek. Aman ya Rabbi, aman ya Rabbi. Ey insan, nedir seni o kerim Rabbin hakkında aldatan şey? O Rabbin ki seni yarattı, seni mükemmel bir şekilde kıldı, bütün uzuvlarınla vücudunu en mükemmel bir denge halinde yarattı. Hani لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ takvim. Biz insanı en güzel şekilde yarattık. Bir de akıl vermiş değil mi? Her şey ona hizmet ediyor. Allah ilimler vermiş, oku diyor ilk emri. Bakıyorsun astronomi okuyor, fizik okuyor, kimya okuyor, mühendis oluyor, uçaklar yapıyor. Yapacak tabii. Hafızımız da olacak, alimimiz de olacak, İslam ilimleri de bilecek, onlar da bilecek. Matematik mühendisi de olacak değil mi? Makine mühendisi de olacak. Onları Allah'ın verdiği akılla mucide olacak, onları yapacak. Bakın dünyaya değil mi? Bir atom bombasıyla ya da bombalarla Gazze'deki, başka yerlerdeki kardeşlerimiz binlerce şehadete gidiyorlar. Ya Müslüman, Allah ne diyor? Güçler hazırlayın diyordu değil mi? Müslüman da güçler hazırlayacak. Kafiri durdurmak için, susturmak için güçler hazırlayacak kardeşlerim. Bu arada Allah'ın ayetine dönüyoruz tekrar. Seni aldatan şey nedir? Nefsine niye uyuyorsun da Rabbine ibadet yapmıyorsun? Seni en güzel şekilde yaratmış. Akıl nimeti vermiş. Şuur, idrak vermiş. Dinleme, konuşma, görme kabiliyetleri vermiş. Daha neler neler. Bütün azalarını vermiş. Şunlara bakın, değil mi? Nerede ne konuşacağını düşünebiliyorsun, idrak edebiliyorsun. Bütün bunları vermiş. Müslüman insan yanlış yapıyor değil mi kardeşler? Müslüman insan hatalara, yanlışlara giriyor ki Rabbim muhafaza eylesin, Cenab-ı Hak hepimizi korusun. O halde kad efleha men tezekka. Doğrusu kurtuluşa eren kimse kendi nefsini temizleyen kimsedir. İbadetle, taatle. Aynı zamanda o kimse ne yapıyor? Kendi nefsini kötülüyor, yanlış yapıyorsun diyor. Harama gitme diyor.
Günahlara dalma diyor. Evet, ibadetini, taatini, kulluğunu yap diyor. Ve zekerasme rabbihi fesalla. Rabbinin adını anıyor. Allahu Ekber. Ne kadar güzel değil mi? Ve namaz kılıyor. Hani ne diyordu ayette? Sizi cehennemin sakarına atan neydi? Melekler soruyor. Biz namaz kılanlardan değildik. Allah korusun. Bir vakit namazı geçirdi mi bir Müslümanın yıllarca yanacağını düşünmesi lazım. Çocukluğunuzdan beri duyarsınız bir vakit namazın cezası seksen yıl cehennem, aman Allah. Allah aman Allah'ım. Dünya ile ahiretin yılları ölçülmez zaten. Cenab-ı Hak muhafaza eylesin. Şimdi Müslüman adam hiç umurunda olmuyor. Kadın kız namazlar geçip gidiyor. Ezanlar okunuyor, yok. Neredesin? Melekler eksik yazıyor. Eksik koyuyor sana. Neredesin ey Müslüman? Kendine gel. Yavruna namazı öğret. Yanına durdur, namazını kıldır. Akşam gelince sor, namazını kıldın mı yavrum? Ya, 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 ya. Boşa geçmesin ömrünüz ne olur. Dolu dolu geçsin kardeşlerim. Evet, Allah'ın adını an, Rabbinin adını an, namaz kıl. Bel tu'thirûnel hayâted dünya. Evet, aman Allah, aman Allah, aman Allah. Siz diyor geçici dünya hayatını öne alıyorsunuz diyor. Tercih ediyorsunuz diyor. Halbuki diyor Cenab-ı Hak vel ahireti hayru ve ebka. Oysa ahiret hayatı hepsinden, dünyadan da daha hayırlıdır. Ya kardeşler, siz dünya hayatını öne alıyorsunuz ama yazık ediyorsunuz kendinize. Dünyayı ihmal et, etmeyin, tamam, ayette var. Ama dünyaya rağbet edip de ahireti ihmal etmeyin diyor Cenab-ı Hak. Ahiret hem kalıcı hem ebedidir. Hem hayırlıdır dünyadan. Hayru ve ebka. Değil mi? Her gün namaz kılan mümin zaten dua ediyor. Rabbena atina fid dünya hasene. Allah'ım dünyada iyilik ver bize ve fil ahiret hasene. Ahirette de iyilik ver ya Rabbi bize. Cennetini, cemalini, Habibini ver. Allah Allah. Bakın ne kadar güzel İslam değil mi? Orta yol. Ama ahireti daha çok düşüneceğiz. Çünkü dünya bir kere veriliyor, ahiret dünyada kazanılır. Ahirete varınca ben eksik namazlarımızı kılayım yok. Eksik sadakamı, zekatımı vereyim var mı? Yok.
Zikrimi yapayım var mı? Yok. Ölümle her şey bitiyor. Onun için sağlığında namaz, sağlığında zekat, sağlığında hayır, hasenat, sadaka değil mi? Sağlığında Allah yol verdiyse, imkan verdiyse hac, tabi zekatlı hac imkana bağlı, güce bağlı. Ufak tefek sadakalarını insan yine verir, hayrını verir, Allah kabul etsin. Bolca ihsan eder Rabbimiz. Kardeşlerim, bütün bunları göz önüne aldığımız zaman müminin Allah için hayatını idame ettirmesi gerekiyor. Allah için. Allah için olmadı mı yazık olur. Yazık olur. Kendini mahveder, kendini perişan eder. Cenab-ı Hak muhafaza eylesin. Onun için kardeşlerim, elimizden geldikçe ibadetlerimizi, elimizden geldikçe de gücümüz yettiğince kaçırmadan ibadetlerimizi yaptığımız gibi elimizden geldikçe şunu da yapalım. Bir kardeşimizi namaza, sohbete, muhabbete, bir alimi, bir hoca efendiyi ziyarete götürelim. Kendine gelsin, kalbi açılsın, ibadete yönelsin, Allah'a kulluk yapsın, Allah'ın rızasını düşünsün. Bakın. Değil mi? Yoksa ömür biterse eyvah. Ölenler için ağlarız, ağlarız, tabii ki ağlarız. Ama ibadetli, kulluklu gittiyse o bizim tesellimiz olur. Ya Rabbi cennetinde Habibinle buluşsun dediğimiz zaman kalbimiz mutmain olur. Öyle gitmediyse çok üzülürüz. Kalanlar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ölüm insan için en güzel ibrettir diyor. En büyük ibrettir, nasihattır diyor. Kalanlar olarak bizler ne yapıyoruz? Sıra bize de gelecek. Allah imandan ayırmasın buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasulühü diyerek Peygamber Efendimiz öyle buyurmuşlar. Refikala, refikala, refikala. En yüce dosta gitmek istiyorum demişler. Allah'a kavuşmuşlar. Allah hepimize öyle nasip etsin. Gençlerimize uzun ömürler versin. Gençlerimize hayırlı uzun ömürler versin. Bizlere de, belli yaşa gelenlere de Rabbim ele ayak muhtaç etmeden inşallah en hayırlı şekilde, en hayırlı zamanda yüce zatına kavuşmayı nasip etsin. Değil mi kardeşlerim? Hep böyle dua edelim. Hep dua edelim. Ama kaldıkça bir kelime-i tevhid, bir kelime-i şehadet hepimiz için kâr. Değil mi? Bu belli. Amel defterimize işlenir. Onun için mümin kardeşlerim, İnsan Rabbine karşı nankör olmamalı. İnsan insana nankör olur mu? Olur. Niye? Yahu bir iyilik yaptım, bir işim düştü. Normal bir iş yani. Torpili yok, bir şeysi yok. Umurumda bile olmadı.
Nankör mü? Nankör olur. Allah Kur'an'ında ne buyuruyor? İnsan Rabbine karşı çok nankördür. Hakikaten de öyle. E, veriyor nefesler bak. Şöyle yapın isterseniz, zaman zaman yaptırırdım kardeşlerim, cemaatime. Özellikle gençlere, talebelere. Derin bir nefesten sonra kapatın ağızlarınızı, burunlarınızı. Biraz sonra mecburuz açmaya. Kim veriyor bu nefesi? Bedava. Verene bak. Nasıl veriyor? Allah bu güzel nimetten ayırmasın. Ama her nefes için şükür var. Alan, veren. Almak, vermek. Hem alırken hem verirken şükür var, değil mi? Allah şükredenlerden eylesin. Le in şekertum le ezidenneküm. Eğer siz şükrederseniz nimetimi artırırım. Ama şükretmezseniz azabım çetindir diyor. Allah Allah. Cenab-ı Hak esirgesin. Az daha. Allah esirgesin. Rabbim muhafaza eylesin. Dolu dolu olsun da dolu dolu olsun gönüllerimiz muhabbetiyle, dolu dolu olsun. Aşkıyla dop dolu olsun kıymetli kardeşlerim ki Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bizlere o güzelliği nasip ve müyesser kılmış olsun, değil mi? Ya, ya, ya. Müminin çabası çok çok önemli. Allah bizlere nasip etsin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ı anlatırken neler çekti, değil mi? Neler çekti? Neler vermek istediler? Mal, mülk, kadın, reislik, başkanlık. Sağ elime güneşi, sol elime ayı verseniz ben bu davadan vazgeçmem buyurdu. Ya ben bu uğurda ölür giderim ya da Allah beni bu uğurda başarıya ulaştırır buyurdu. İşte mesele burada. Ya kardeşlerim, onun için dava adamları olacağız, gayretli olacağız, İslam'ı anlatan, öğreten olacağız, çaba içerisinde olacağız. Cenab-ı Hakk'ın rızasını gözeten bir mümin olacağız inşallah. Yoksa neye yarar? Dünya bitti, ahirete gittik. Götürdüğümüz bir kefen, dünya malları yok oldu, paramız pulumuz bitti, hepsi varislere kaldı. Verirlerse güzel, vermezlerse hiçbir şey yapamazsın. Onun için ne demişler? İnsan eliyle verirse kazançlı olur. Ne verirsen elinle o gider seninle demişler. Değil mi? Belli bir yaşa geldikten sonra çoluk çocuğu engel oluyor zaten, verdirmek istemiyor.
Belli bir yaşa gelmişler, verme diyorlar. Ama onlar o yaşa gelmeden Allah için verenler kazanır. Allah da onlara verir. Çünkü o verdikçe Allah veriyor. Nelerini tanıyoruz, nice kardeşlerimizi tanıyoruz. Çok güzel bütün bunlar. Çok güzel bütün bunlar. Onun için mümin kardeşlerim, mutlak surette ne yapacağız? Ne yapacağız? Ha, verenlerden olacağız. Allah için verenlerden olacağız. Allah için verenlerden olursak kazançlı oluruz. Yoksa neye yarar? Değil mi? Namaz, oruç, zekat, hac yaptın mı? Farz ise tabii ki, değil mi? Hacla zekat. Yaptın mı? Hazırlığın var mı? Getirdin mi? Yok. Allah muhafaza. Allah muhafaza. Allah öylelerden etmesin kardeşlerim. Allah'ım kabul edeceklerini versin. Kabul edeceklerini ihsan eylesin. Rızasına uygun muvaffak eylesin. Ebedi cennet ve nimetlerini bahşeylesin. Kendine kul, Habibine ümmet olanlardan eylesin inşallah Teala. Bütün bunlar kalıcıdır, kalıcıdır, kalıcıdır. Nasıl böyle? Şimdi videolar çekiliyor, on yıl sonra görünüyor. Ahirette defterlerimiz bize nasıl verilecek? Hepsi var. En ince ayrıntıya kadar var. Allah imandan, İslam'dan, Kur'an'dan ayırmasın. Bu güzelliklerle daim eylesin. Bu eşsizlikleri nasip ve müyesser kılsın. Kendisine kul, Habibine ümmet olanlardan eylesin. Ebedi cennet ve ebedi cennet nimetlerini o güzel kullarıyla beraber görebilmeyi Cenab-ı Hak herkese ve hepimize nasip ve müyesser kılsın. Günahlarımızı bağışlasın, affettiği kullar arasına dahil eylesin kıymetli kardeşlerim. Cenab-ı Hak hepimizi bağışlasın. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tegabbel minna veşfi merdana verham mevtana vestecib duaena. Rabbim dualarımızı kabul eylesin. El Fatiha.